İsrail jetlerinin hava sahamızı ihlal etme ihtimali üzerine alarm reaksiyon uçaklarımız havalanmış ve kendi sınırlarımız içerisinde alarm reaksiyon ve hava devriye görevleri icra etmeye başlamıştır denildi Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan o değerlendirmede.
Merhaba arkadaşlar. Tüm uluslararası camia bölgeyi kaos ve kargaşaya mahkum etmeye çalışan İsrail yönetiminin keyfi eylemlerini durdurmak için acilen harekete geçmelidir.
Şimdi İsrail Savunma Bakanlığı'nın görüntüsü. Mühimmat taşıyan bir askeri kargo uçağı bu.
Türkiye olarak bu kritik gelişmelere karşı ülkemizi ilgilendirebilecek tüm ihtimallere karşı değerlendirmelerimizi yapıyoruz.
Geldiğimiz durumda İran ve o malum devletin arasında başlayan savaşın ülkemize sıçrama ve sıçratılma isteğinin olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımızın da ağzından teyit etmiş olduk. Burada önemli olan Amerika'nın alacağı pozisyon. Evet, hepimiz dikkatle bunu takip ediyoruz. Sizlere başından beri Biden yönetimiyle Trump'ın bir olmayacağını, Trump'ın küreselcilerle mücadele ettiğinden bahsettik. Aynı zamanda yıllardan beridir de Netanyahu ile kavgalı olduğunu dünyada bilmeyen yok. Çünkü bütün musibetin buradan çıktığını Trump dahil tüm Hristiyanlar da biliyor. Zaten 7 Ekim Gazze olayından sonra Amerikan halkının bir Müslümanın hakkını savunabilmek için kar kış demeden işlerini güçlerini bırakarak Amerika'nın tüm eyaletlerinde sokağa dökülmesi ibretlikti. Sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da aynı eylemleri gördüğümüz zaman hep birlikte dedik ki güneş batıdan mı doğuyor? Çünkü aynı anda Hristiyanların Müslümanlığa geçişi de artmış vaziyetteydi. Özellikle gençleri. İşte bu ışık doğrultusunda Amerikan halkının da ayağa kalkmasıyla beraber Trump verdiği sözler karşısında ezici bir çoğunlukla başa getirildi. Neydi bu sözleri? Birincisi, küresel yapıyı temizleyeceğim dedi. Temizler veya temizlemez, o ayrı bir konu. Ama en önemli verdiği sözlerden biri ben artık savaş başlatmayacağım, savaşlara da dahil olmayacağım demesiydi. Savaşlara mühimmat harcamayacağım, Amerikalı'nın ödediği vergileri buralara aktarmayacağım demesiydi. Biz neden Irak Savaşı'na, Vietnam Savaşı'na girdik ki? Bunlar oldukça gereksizdi ve bizi geriye götürdü. Bunlar küresel yapının bir planıydı. Ben artık bunu yapmayacağım. Amerikalı'nın ödediği vergiler de Orta Doğu'ya akmayacak diye seçim vaatlerinde bunları sıraladı. Şimdi her şeyden önce şunu bilmek gerekir. Biz bu konuyu Sayın Erhan Yıldırım ile de uzun uzun konuştuk. Onun da söylediği aynı şey. Amerikan halkı araştıran, okuyan bir halk. Kendine verilen sözü de bir tarafa yazar. Oyunu verir ve oturup o sözün yerine getirilmesini bekler. Getirmedi mi?
O kişi kim olursa olsun devirir. Şimdi Trump bir suikast geçirdi. Hala canının tehlike altında olduğunu kendi de itiraf ediyor. Bir suikast riski var. Bir de Amerika'nın içinde 150 milyon gibi bir rakamda evangelist var. Ve bunların büyük bir kısmı da o malum devlete destek veriyor. Her şeyden önce hala onların parlamentolarının içinde olan demokratlar var. Yani o malum devletin savaşını destekleyenler var. Bürokrasilerinin içinde var. Farkındaysanız aynı Türkiye gibiler. Bizde de bir kuşatılmışlık söz konusu. Ama onlardaki çok daha fazla. Çünkü Amerika'yı ilk kuran onlardı. Doğal olarak ülkenin her bir kurumuna, hücresine yerleşmiş vaziyetteler. Yine bunlar Trump'a baskı yapacaklar. Silah ver, mühimmat ver, para ver diyecekler. Hatta Amerikan ordusunu bu operasyona dahil et diyecekler. Ve diyorlar da. Trump bu işin içinden nasıl çıkacak? Asıl soru bu. Siz Trump'ın ben İran'a girerim, bombalarım, çıkarım demesine hiç kulak asmayın. Düne kadar Gazze'ye Amerikan askerini sokup orayı boşaltıp oteller dikecekti. Biz ne dedik? Bunların hepsi oyun icabı söylenen sözlerdir. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da hem Gazze olayında hem İran olayında farkındaysanız Trump'ı ağzına bile almadı. Çünkü Trump'ın köşeye sıkıştırılarak zorlanacağını bizim devletimiz çok iyi biliyor. Bunun için Trump hayati bir karar aşamasında. Aslında büyük bir sınav veriyor. Eğer o malum devlete ben bomba vermeye devam edeceğim, giderim İran'ı da bombalarım, Orta Doğu'ya da yeniden girerim derse Amerikan halkı sokağa döküldüğü anda Trump diye bir lider ortada kalmayacak. İşin daha kötü tarafı var. Allah korusun diyoruz. Çünkü eğer böyle bir şey olursa doğal olarak iktidara gelecek kişi de demokratlar olacak. Yani eski Biden yönetimindeki kişiler. Küresel yapının baş elemanları. Ve akabinde Suriye'den başlamak kaydıyla yığınak yapacaklar. Ve Türkiye'yi orada devre dışı bırakmaya kalkacaklar. Bitmedi. Yunanistan'ı hemen kışkırtmaya çalışacaklar ve üzerimize salacaklar. Güney Kıbrıs deseniz ona keza. Ki malum devletin resmen bir üssü olmuş durumda. 2 gün önce hiç alakası bile olmayan Hindistan Başkanı Modi Güney Kıbrıs'a giderek oradaki Rumlara destek vereceğini açıkladı. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uzun uzun bakarken bir fotoğraf servis etti. Yani biz Rumların yanında olacağız dedi. Şimdi bunda ne var ki diyebilirsiniz. Hindistan ve Modi yönetimi malum devletin tam anlamıyla bir valisi konumunda. Hem aralarındaki inanç bağı hem de müttefiklikleri son derece yüksek. Daha da önemlisi Hindistan'da inanılmaz derecede büyük bir Türk düşmanlığı var, İslam düşmanlığı var. Biz Pakistan'a destek oldukça Hindistan da karşı hamle olarak bizim düşmanlarımızın safında yer alıyor. Hep söylüyoruz, hedef Türkiye'dir ve etrafımızda dost ülke sayısı çok çok az. İran saldırısı başlar başlamaz Türk devletinin üst kademesi teyakkuza geçti diye sizlere anlatmıştık. Gerek Sayın Fidan'ın yaptığı toplantı, gerekse Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı güvenlik zirvesi ve kabine sonrasında verdiği ultimatomlar. Biz her şeye hazırız, her türlü senaryoya hazırız demesinden bir gün sonra Sayın Savunma Bakanımızı İran sınırına gönderdi. Orada uzun bir denetim yaptıktan sonra kuvvet komutanlarıyla düzenlediği toplantının ardından Basına yaptığı açıklamada o da aynı cümleleri kurdu. Malum devlet bir an evvel durdurulmalıdır ve biz her şeye hazırız dedi.
İsrail ile İran arasında yaşanan savaş sürecine ilişkin önemli değerlendirmeler geldi Ankara'dan. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan o değerlendirmede özellikle İsrail'in saldırılarına değinildi. Gazze, Lübnan ve Suriye'de gerçekleştirilen saldırının ardından İran'a yönelik saldırının da bölgede kırılgan bir sürece neden olduğuna işaret edildi. Peki ne denildi? Tırnak içi ifadeleriyle verecek olursak İsrail'in savaşın seyrini daha da genişletecek söylem ve saldırılardan bir an önce vazgeçmesi gerekmektedir denildi. İsrail'in hava saldırılarının başlamasıyla hava sahamızın ve sınırlarımızın korunması için gerekli önlemler arttırılmıştır ifadeleri kullanıldı ve burada özellikle Türk Silahlı Kuvvetlerimiz geçmişte olduğu gibi bugün ve yarın da ülkesini ve milletini koruma azim ve kararlılığına sahiptir. Buna muktedirdir ifadeleri kullanıldı Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan o değerlendirmede. Yine özellikle bu süreçle ilgili İsrail'in İran'a yönelik saldırısında ilk gün gerçekleştirmiş olduğu saldırıda Türk hava sahasının kullanıldığına yönelik bazı iddialar vardı. İşte o iddialara da değinildi. Bu iddiaların doğru olmadığına işaret edildi ve yapılan açıklamada, değerlendirmede saldırının ilk anından itibaren tarafların hava hareketliliği takip edilmiştir. İsrail jetlerinin hava sahamızı ihlal etme ihtimali üzerine alarm reaksiyon uçaklarımız havalanmış ve kendi sınırlarımız içerisinde alarm reaksiyon ve hava devriye görevleri icra etmeye başlamıştır denildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan o değerlendirmede özellikle
Tüm uluslararası camia bölgeyi kaos ve kargaşaya mahkum etmeye çalışan İsrail yönetiminin keyfi eylemlerini durdurmak için acilen harekete geçmelidir. Türkiye olarak bu kritik gelişmelere karşı Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri çerçevesinde proaktif bir güvenlik paradigmasıyla hareket ediyor, ilgili kurumlarımızla yakın bir koordinasyon halinde ülkemizi ilgilendirebilecek tüm ihtimallere karşı değerlendirmelerimizi yapıyoruz.
Farkındaysanız bu her şeye hazırız cümlesini çok sık duyar olduk. Çünkü malum devletin hedefi arz-ı mevut topraklarıdır. Orta Doğu'suymuş, İran'ıymış, bilmem nesiymiş işin bahane kısmı. Hepsini zaten çantada keklik görüyor. En büyük hedeflerinin Türkiye olduğunu geçtiğimiz günlerdeki bir televizyon programında basit bir spikerlere bile söyledi.
اسمع، اليوم صباحا وصلتني نكتة تقول أنه في ربع النهائي كنا متعادلين مع حماس وهزمناها في الركلات الترجيحية، ثم في نصف النهائي هزمنا إيران. أما في النهائي فهناك تركيا.
Finalde Türkiye ile kapışacağız dedi. Biz de onlara buradan söylüyoruz. Biz sabırsızlıkla finalin geleceği günü bekliyoruz. Türk milletini hafife almanın bedelinin ne olduğunu sadece siz değil tüm dünya görecek. Hep söylüyoruz, yine söyleyeceğiz. Arkasına saklanacakları bir ağaç bile bulamayacaklar.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti devletlerden bir devlet değildir. Kimse bizi başkaları ile kıyaslamasın. Kimse bizi test etmeye, sınamaya, sabrımızı zorlamaya yeltenmesin.
Kimse bizi test etmeye, sınamaya, sabrımızı zorlamaya yeltenmesin.